Korkma Adem, hemen işimizi bitirip gideceğiz.
Gidelim buradan. Gidelim. Sevmiyorum ben burayı. Gidelim.
Ya tamam bak, bana o gün gördüğün adamı göstereceksin, sonra hemen gidiyoruz. Tamam mı?
Komiserim. Merhaba.
Merhaba.
Ne oldu, bir gelişme mi var?
Bilmiyoruz. Bakacağız.
Yardım edebileceğim bir şey varsa...
Bir müdür beyi görsem daha iyi olacak.
Amirim, güvenlik geldiğinizi haber verdi. Nasıl yardımcı olabilirim?
Sizin okulda çalışan bir Mustafa Bey var, temizlikçi. Onu görmem gerekiyor.
Tabii.
Ne oldu, Mustafa ile ilgili sorun mu var?
Direkt kendisiyle görüşmek istiyorum.
Buyurun, beni takip edin.
Gidelim buradan. Gidelim. Sevmiyorum ben burayı. Gidelim.
Az kaldı az. Hemen gideceğiz.
Mustafa, Selçuk amirim gelmiş. Sana birkaç soru sormak istiyor. Yardımcı olur musun lütfen?
O. Tanıdım. O işte o.
Mustafa Bey, kolay gelsin. Bizimle bir karakola gelmeniz gerekiyor.
Mustafa ne yaptı ki?
Kızım, Selçuk abi Mustafa abiyi götürüyor.
Ayşe, Bekir şunu bir uzatsanıza.
Ne oldu Leyla? Melisa kankim bugün sana özel aracını yollamadı mı?
Dün arkadaş kalalım diyordun Bekir. Üf, tamam tartışmayın ya.
Baba! Ya baba ne oluyor? Ya baba nereye götürüyorsunuz baba?
Emine, Emine kızım. Tamam ağlama, ağlama kızım bak kurban ol. Ağlama, kurban ol. Tamam bir şey yok. Sen eve git tamam mı? Eve ağlama, ağlama. Arkadaşlar.
Ya ne oluyor?
Bilmiyorum ki, hiçbir bilgi vermiyorlar.
Hademe Mustafa tutuklanıyor mu yoksa ben mi haciz görüyorum şu an?
Yok. Baya baya doğru görüyorsun.
Karakola gidip geleceğiz. Tamam.
Babamı götürüyorlar. Hocam. Ya bırakın beni lütfen, lütfen bırak. Ya Ekim bırak. Ya babamı götürüyorlar beni, babam.
Tamam. Bir dinle, bir dinle beni.
Emine Hademe'nin kızı mıymış? Yani bu ezikliğin nereden geldiği belli oldu.
Adını Emine koydum.
Bırak hocam, bırakın babamı yanına gidiyor. Hayır. Tamam. Benim babam bir şey.
Tamam, tamam.
Benim babam bir şey yapmaz.
Ne alaka şimdi bunlar?
Bilmiyorum. Ama merak da etmiyorum. Bize dokunmadıkları sürece bir problem yok.
Tamam. Annemin yanına gitmem lazım ya lütfen.